Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Team tanıtacağım. Team'a gelin yani. En fazla on abone olması gerek. Bir dakika. YouTube'a girelim. Arkadaşlar, buraya geleceksiniz. Ee, şey burayı okuyun, siz videoyu durdurursunuz. Bakın. Var. Bunlara abone olmanız gerek. Yani Team'dakilere. Team'da bunlar var sadece. Bununla kurucuya, Oygaru'ya, o kim lan? Ya, oyunsuz insanı Oygaru, buna Pro Gamer yani ben. Tekin oyun. Buna da şey. Buna da abone ol. Tamam mı? Ee, birazcık hastayım arkadaşlar. Kanala abone olmanız gerek. Her kişinin e, her kişinin bir videosuna bir videosuna bir like atmanız gerek. Bir de herkese abone olmanız gerek. Team tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın.